11.000 lira mı? Nasıl olur ya? Üf, faizleriyle olmuş tabii. Ay bu da 9.000. Tabii en az ödemeleri bile ödemezsem böyle olur.
Günaydın.
Günaydın.
Bunlar alınacak da.
Ne kadar?
2000 lira.
Ha, tamam. 5, 6, 7, 8. Buyurun. Ben de sizden şuraya bir imza alayım.
Hı hı.
Görüşürüz. Özgür, ne işin var bu saatte burada?
Başım ağrıyordu da izin alıp erken çıktım.
Heh, geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi misin peki?
İyiyim, iyiyim.
Ha, Aslı'yı da aldın o zaman bakıcıdan.
Aldım. Odasında ders çalışıyor.
Heh, iyi güzel.
Selin. Yine tonla ıvır zıvır almışsın. Kaç kere konuştuk seninle?
Maaşımla almadım ki. Patron ikramiye verdi. Onunla aldım. Bak. Sana ve Aslı'ya da aldım. Bak.
Ya pes diyorum artık sana, pes!
Ya tamam. Bak bunlar son. Sana söz.
Bu kaçıncı sözün? Kendine çeki düzen ver artık. Lütfen.
Tamam dedim ya Özgür. Tamam. Ne kadar büyüttün ya. Ya insanda bir damla tat keyif bırakmıyorsun ya.
Ne yaparsan yap. Ben biraz hava alacağım.
Bu ne kadar? 6000. Uf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yarın bunları satarsam kredi kartına yatırırım. Biraz nefes aldırır bana.
Alo? Evet benim. Avukat mı? Bankadan mı? Hanımefendi ben daha geçen gün altınlarımı bozdurup bu kartlara ödeme yaptım. Ya ne avukatı? Geçen ay mı yapmışım yani? Vallahi farkında değilim. Hayır, nasıl bulayım ben o kadar parayı yarına kadar? Ne? Haciz mi? Yapmayın ne olur. Ya tamam, cumaya kadar yatırırım ben o parayı. Allah'ım ne yaptım ben ya? Nasıl bulacağım 5000 lirayı? Allah kahretsin ya. Allah'ım sen beni affet.
Ne yapıyorsun? Çay getirdim.
Ev ilanlarına bakıyorum.
Var mı bir şey?
Bir iki tane buldum.
Parayı nasıl bulacağını düşündün mü?
Onları da yazıyorum. Ya annemlerden falan borç alsak, işte evdeki altınları da satsak, peşinatı çıkarırız diyorum.
Ha, peşinat için yeter mi ki onlar?
Ya peşinat çok fazla değil ki zaten. 35 bin lira verirsek, işte ayda 1200 lira vererek ev sahibi olabiliyoruz.
Ya.
Evet.
Kaça ödüyoruz?
120.
O kadar yıl taksit ödüyoruz yani.
Evet. Kira öder gibi. Üstelik ev bizim oluyor.
Ne bileyim, ya sence ev almak mantıklı mı gerçekten?
Konuştuk ya bunları. Sen de en iyisinin ev almak olduğunu söylemiştin.
Ya öyle de ödeyemezsek çok büyük sıkıntıya düşeriz.
Merak etme. Yuva kuranla ev alana Allah da yardım eder. Bana bak. Yoksa başka bir şey mi var?
Yok canım, ne olabilir ki? Sen iyice araştır. Hangisi iyiyse ona bakarız, olur mu?
Merak etme, bakıyorum zaten.
İyi, çok güzel indirim vardı. Yani bu aralar işten geç çıkıyorum diye dükkanlar kapanmadan bir iki şey alayım dedim.
Selin, kusura bakma ama sen bildiğin alışveriş hastası olmuşsun. Hayır merak ediyorum. Nasıl ödüyorsun bunca şeyi?
Bir şey mi ima ediyorsun Tülay?
Yok canım, ne ima edeceğim? Merakımdan soruyorum.
O zaman söyleyeyim. Özgür benim kazandığıma karışmıyor. Ben evi geçindiriyorum, sen üstüne başına harcayabilirsin diyor. Aldıklarımı da taksitle ödüyorum. Anlaşıldı mı?
Vallahi seninki iyi yetişiyor her şeye. Biz de karı koca çalışıyoruz ama yine de yetmiyor.
Bu sizin sorununuz Tülay.
Neyse ben kalkayım. Bir dosyayı tamamlamayı unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Görüşürüz.
İyi. Üf, çatlayacak bir gün kıskançlığından ya. Allah kahretsin ya. Bu kadar çabuk mu geliyor bu kart ödemeleri?
Şimdiye kadar patronların haberi olmadan döndürdüm parayı. Bundan sonra da yapabilirim. Evet evet, yapabilirim.
Selin abla, Engin Bey seni istiyor.
Beni mi?
Evet, ne oldu? Bir şey mi oldu abla?
Yo, ya hesap yapıyordum da ben. Niye telefon etmemiş?
Telefonunda bir sorun varmış, o yüzden.
Aa, tamam, ben giderim yanına şimdi.
Tamam abla.
Yoksa Tülay beni görüp her şeyi anlattı mı? Allah'ım ne yaparım ben? Yoksa Engin Bey buraya kamera mı yerleştirdi?
O ihaleye de sizin şirketle birlikte girelim diyorum. Evet. Tabii tabii. Ben baktım. Gayet karlı bir iş. İş bitiminde nereden baksan 250 bin lira kalır. Evet. Tamam. Görüşürüz o halde. Nasılsın Selin?
İyiyim Engin Bey. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Neden çağırdığımı merak etmişsindir.
<laughs> Doğrusu evet.
Bizim şirkette kaç yıldan beri çalışıyorsun Selin?
9. Yok yok. Bu sene 10 oldu.
Sana ne kadar güvendiğimizi biliyorsun değil mi?
Eksik olmayın efendim.
Sen de şu ana kadar bu güveni zedeleyecek herhangi bir şey yapmadın.
Evet Engin Bey.
2 ay sonra Ankara'da başka bir iş yeri açıyoruz bildiğin gibi.
Evet biliyorum.
Ben ve genel müdürümüz Hakan Bey Ankara'ya yerleşeceğiz. Merkez orası olacak. Ankara bizim için çok önemli.
Evet.
Burası için de güvendiğimiz birine ihtiyacımız var.
Seni burada müdür olarak görmek istiyoruz.
<laughs> Ciddi misiniz siz?
Tabii. Senin gibi dürüst, işinin ehli biri az bulunur.
Ya ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim Engin Bey.
Ama gözümden düşmeye başladın, haberin olsun.
Ben mi? Neden?
Baksana burada benimle çene çalıp işten kaytarıyorsun. <laughs>
Doğru söylüyorsunuz. Ben müsaadenizi isteyeyim o zaman.
Hadi güle güle. Güle güle, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Özgür. Saatlerdir ağzını bıçak açmıyor. Neden terfi aldığıma sevinmedin?
Sevinmedim dedim mi ben? Sevindim ama...
Ama...
Ya ben başka bir şey planlamıştım.
<sighs> Neymiş o?
Ya şu ev konusu var ya. Annemlerle konuştum. Onlar da köydeki evi tamir ettirmek için elde avuçta ne varsa hepsini harcamışlar. Altınlara kalırsak yetmez. Ne kadar altın vardı bizde?
Yani 12 bin lira kadar.
Ben kaç tane bilezik, çeyrek falan vardır diye sormuştum. Amma hızlı hesapladın ha.
Ben de yuvarlak bir şey söyledim zaten. Hem sen lafı dolaştırma da nereye varmak istiyorsan onu söyle bana.
İşte böyle olunca ya benim de aklıma başka bir şey geldi.
Neymiş o?
Ya sen yaklaşık 10 yıldır orada çalışıyorsun. Eğer iş yerinden ayrılırsan tazminat olarak alacağın parayla evin peşinatını veririz diyordum. Altınlar da yine durur. Krediyi ödemekte zorlandığımız zaman oradan bozdururuz diye düşünüyorum.
Ve bana bir şey söylemedin öyle mi?
Yeni geldi aklıma zaten. Ama sen terfi alınca...
Kusura bakma hayatım. Ama o senin dediğin biraz zor.
Neden Selin? Ev almak istemiyor muyuz?
Ya istiyoruz. Ama neden durduk yere ben işten çıkıyorum?
Ya anlattım ya. Peşinat vereceğiz. İstersen başka bir yerde işe girersin. İstersen de bir süre çalışmazsın. Hem biraz Aslı'ya zaman ayırırsın. Hem bakıcı parası da cebimizde kalır.
Kusura bakma. Ama böyle bir fırsat insanın eline 40 yılda bir geçer. Ben işten falan çıkmıyorum.
Bu kadın ne yapmış böyle?
Alo. Efendim.
Selin, hemen odama gel.
Hemen geliyorum Engin Bey.
Olamaz. Bu kadar da olmaz ya. Gel.
Buyurun Engin Bey.
Kızım sen ne yaptın?
Efendim? Efendim Engin Bey?
Bir de bilmezmiş gibi yapma Selin. Sana o kadar güvenmiştik. Yeni müdürümüz yapacak kadar. Kasadan para aldığın hiç anlaşılmayacak mı sandın?
Ben borç olarak almıştım. Paraya çok ihtiyacım vardı. Daha sonra yerine koyacaktım ben.
45 bin lirayı mı? Tam tamına 45 bin lira ya.
Maaşımdan kesseniz.
Yok. O kadar uzun boylu değil. Bu şartlar altında seninle çalışamayız. Eşyalarını topla ve hemen burayı terk et.
Ne olur yapmayın Engin Bey. Ne olur yapmayın, bana bir şans daha verin lütfen. Lütfen bana bir şans daha verin lütfen. Yalvarıyorum size.
Sana son bir iyilik yapıyorum. Çaldığın parayı tazminatına sayıyorum. Hukuki yola da başvurmayacağız. Şu hale bak.